Alize! Alize!
Allah Allah.
Nerede bunlar ya? Nereye gitti şimdi?
Alize!
Ya bu gelince kaçtı.
Serkan! Ay inşallah bu sinirle kendi başına bir iş getirmez. Zaten biz ne günah işledik de sizin gibi bir aileye düştük, ben onu bilmiyorum.
Kızımızı siz delirttiniz. Alize sizinle tanışmadan önce gayet normaldi. Artık ne yaptıysanız.
Biz sizin kızınıza insanlık öğrettik ve insanlık öğrettik ama mayasında yoksa biz ne yapabiliriz ki?
Sen benim yeğenim hakkında nasıl böyle konuşabilirsin ya?
Esma hadi, hadi, hadi kızım. Bizim utancımız bize yeter. Hadi gidelim.
Abi.
Lütfen Esma, hadi. Hadi kardeşim. Hadi, hadi. Kızım adına hepinizden çok özür dilerim.
Nurettin.
Kadir, konuşacak bir şey yok artık ya. Lütfen. Sinem hadi hayatım geç arabaya. Hadi. Geçin arabaya. Hadi.
Kim bu adam be?
Ya baba sen de Allah aşkına. Hadi tamam arabaya gidelim hadi. Hadi Türkan.
Hadi. Hadi hadi yürüyün, hadi hadi yürüyün hadi.
Ah Alize ah. Nasıl tahmin edemedim ben böyle bir şey ya? Nasıl inandım buna? Alize! Sağa çek. Alize sağa çek şu arabayı bak dur. Konuşacağız. Çek sağa çek.
Ya git başımdan Serkan ya. Her şey bitti.
Ya ne demek bitti, konuşacağız diyorum sana. Sağa çek bir konuşalım.
Gitti mi gerçekten? Ne zamana kadar koşacaktı ki peşimden? Aferin Alize. Düşündüğümden de cesur çıktın. Bu sefer sana iş çıkmadı tamirci. Ben de darbe yiye yiye kaza yapmamayı öğrenmişim.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın ya?
Sen nasıl yaptıysan öyle, anladın?
Pişman edeceğim seni. Bak bu yaptıklarını seni bir bir pişman edeceğim.
Benimkinden çok daha iyi bir intikam planın varsa durma dene. Ama beni geçebileceğini hiç sanmıyorum tamirci.
Boşanmak için bana yalvaracaksın. Bak boşanmak için bana yalvaracaksın, yalvaracaksın.
Senin boşanmamak için bana yalvardığın gibi mi?
Sen o mahkemede söylediklerimi gerçek mi sandın? Boşanmak ya da boşanmamak benim umurumda bile değil. Sadece senin o suratındaki hayal kırıklığını görmek istedim. Ondan dolayı öyle dedim.
Kesin öyledir. O zaman bir sonraki duruşmamızda görüşürüz.
Görüşürüz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.